Saat 10.30. Yer Uşakizade Konağı, Beyaz Köşk. Gazi'nin misafir edildiği köşkte şimdi tarihi bir evlilik gerçekleşiyordu. Bir çift mavi göz diye Gazi ile tanıştığı o ilk anı yazdığı bir mektupta dile getiren Latife, şimdi hayal ettiği gibi o aşık olduğu adamla evlenmek üzereydi. Bu evliliği en çok isteyen kişiydi o. Gazi nikah programından az evvel geldi. Köşkün beyaz merdivenleri başında Latife'nin annesini, kardeşlerini tanıdıktan sonra Latife'ye gülerek elini uzattı, tutup salonun bir köşesine götürdü. Evleniyoruz, hemen dedi. Paşa ile Latife, şahit ve davetlilerden mürekkep bir masada oturdular. Paşa, Kadı Efendi'ye hitaben, "Efendi Hazretleri, biz Latife Hanım'la evlenmeye karar verdik. Lütfen gereken işlemi yapar mısınız?" dedi. Paşa, Latife Hanım'a nikahtan sonra çok anlamlı bir hediye verdi. Önce ayağa kalktı. Latife'yi de kaldırdı. Davetliler bir altın kolye takılacağını sanıyordu ama Gazi herkesi şaşırttı. Kendi boynundaki altın mahfazadan bir Kur'an-ı Kerim çıkartıp Latife'nin boynuna taktı. "Hepimizi korusun, muhafaza etsin paşam," dedi. Nikah merasimi davetlilerin çay, kek, çerez ikramlarıyla neşeli bir sohbet havasına dönüşmüştü.
Böylesine bir kitabı yayın dünyasına kazandıran BSR Yayın Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Sabri Beşer Beyefendi'yi duygularını almak üzere ve konuşmasını yapmak üzere huzurlarınıza istirham ediyorum. Buyurun.
Ön sözünü Latife Hanım'ın yeğeni Mehmet Sadık Öke Beyefendi'nin kaleme aldığı Atatürk'ün Aşkı Latife, Mustafa Kemal'e orduları idare ettim ama bir kadını idare edemedim dedirten fırtınalı bir aşk ve evliliğin anlatıldığı akıcı, sade üsluplu bir roman. Yakın tarihimizde mihenk taşı niteliğindeki bir dönemin aydınlatılmasında verdiği eserlerle azımsanmayacak bir payı olan yazarımız Fatih Bayhan'a tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
İlk çocuğu nasıl kucağınıza aldığınızda bir baba, bir anne hissiyle gözleriniz yaşarırsa, nasıl heyecanlanırsanız, nasıl bitimsiz duygular, tarifsiz duygular yaşarsanız, bir yazar için de kitabı eline aldığında aynı duygular yaşanır. Duyguları tarif etmek güç. Lakin duygular insanı saran heyecanlarla doluysa, insanı coşturan bir sel gibiyse onu tarif etmek, onu tanımlamamak ne mümkün?
Yüzyılın komutanının aşkı gibi bir konuyu ele almak tırnak içinde büyük bir cesaret istiyordu. Onu başardı. Tebrik ediyoruz. Böyle bir kitabı yayın dünyasına kazandırdığı için. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Ben daha olmasın falan dedim.
Tabii. Şimdi Latife Hanım'ı seven biri olarak, yüreğinde hisseden biri olarak, yani özellikle kanından biriyle elini sıkmak, tanışmak benim için bir onur. O benim için.
Ayça.
Köse.